Boncuk, kristal, boncuk, kristal alarak işime başlıyorum. İpimin arkasına doğru ilerletiyorum. Burada hepsinin içerisinden bir kez daha geçiyorum ve düğüm atıyorum. Fazlalık ipimi kesiyorum.
Boncuğumdan geçiyorum. beş tane boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Burada boncuktan halkamı oluşturdum. Bir tur içinden geçeceğim. Buraya boncuktan halkamı oluşturdum. Şimdi işimi şöyle çeviriyorum ve yukarıya ilerliyorum. dört tane boncuk, altı milim inci, dört tane boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Boncuklarımı şu şekilde oturttum ve dört boncuk yukarıya çıkıyorum. İncimin içerisinden geçiyorum. dokuz tane boncuk alıyorum ve incimi çaprazlıyorum. dört boncuk yukarıya çıkıyorum. Ortadaki boncuğumu atlıyorum. dört tane boncuk aşağıya iniyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrar dört tane boncuk aşağıya iniyorum. Alttaki boncuğumu geçiyorum ve yukarıya doğru dört boncuk ilerliyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrar dört boncuk ilerliyorum.
Yukarıdaki boncuğuma çıkıyorum. Kristal boncuk kristal aldım. Bu boncuğumu çaprazlıyorum. Şu şekilde oturttum. Bir tur daha içinden geçiyorum. Ve alttaki boncuğumdan da geçiyorum. Şimdi işimi şöyle yan çeviriyorum. İki boncuk ilerliyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu çaprazlayıp üç boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. Bu boncuğumu çaprazlayıp üç boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. Bu boncuğumu çaprazlayıp üç boncuk ilerliyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu çaprazlayıp bu kez iki boncuk ilerliyorum. Dipteki boncuğumu geçiyorum ve yukarıya doğru iki tane boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. Bu boncuğumu çaprazlayıp üç boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. Bu boncuğumu çaprazlayıp üç boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. Bu boncuğumu çaprazlayıp üç boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. Bu boncuğumu çaprazlayıp iki boncuk ilerliyorum.
Üste dört tane, alta dört tane boncuk yerleştirmiş oldum. Buradan kristalime çıkıyorum. Boncuğumdan geçiyorum. Tekrar kristalimin içerisinden geçiyorum. Bir kristal alıyorum ve önümdeki boncuktan geçiyorum. Bir kristal alıyorum. Önümdeki boncuktan geçiyorum. Bir kristal alıyorum. Önümdeki boncuktan geçiyorum. Bir kristal alıyorum. Önümdeki boncuktan geçiyorum. Bir kristal alıyorum ve kristalimden geçiyorum. Üst kısma kristallerimizi bu şekilde yerleştirmiş olduk. Şimdi yukarıdaki boncuğumun içinden geçiyorum. İşimi şöyle çeviriyorum. Kristalimden geçiyorum. Bir kristal aldım ve önümdeki kristalden geçiyorum. Bir kristal aldım. Önümdeki kristalden geçiyorum. Bir kristal aldım. Önümdeki kristalden geçiyorum. Bir kristal aldım. Geçtim. Ve son kristalimi alıyorum. Üstteki kristalimden geçiyorum. Şu şekilde kristallerimizi yerleştirdik ve ilk modelimiz ortaya çıkmış oldu. Bir boncuk ilerliyorum. Kristal boncuk kristal aldım ve boncuğumu çaprazladım.
Kristalimden yukarıya çıkıyorum. Boncuğumdan geçiyorum. Kristal boncuk kristal aldım. Bu boncuğumu çaprazladım. Kristalimden yukarıya çıkıyorum ve boncuğumdan geçiyorum. Kristal boncuk kristal aldım. Bu boncuğumu çaprazladım. Bu işlemi üç defa tekrarlamış oldum. Şimdi kristalimden geçiyorum. Boncuğumdan karşıya geçiyorum. Tekrar kristalimden aşağıya iniyorum. Bu tarafa aralara birer tane boncuk yerleştireceğim. Bir alttaki kristalden geçiyorum. Tekrar bir alttaki kristalden geçiyorum. Tekrar bir tane boncuk alıp alttaki kristalden geçiyorum. Aradaki boncuğumdan geçiyorum ve sol taraftaki kristalimden çıkıyorum. Bir boncuk alıyorum. Üstteki kristalimden geçiyorum. Bir tane boncuk alıyorum ve üstteki kristalimden geçiyorum. Bir tane boncuk alıyorum ve üstteki kristalimden geçiyorum. Aramızı da bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi boncuğumun içerisinden geçiyorum. Tekrar bu şeklimden yapacağım. dört boncuk altı milim inci, dört tane boncuk aldım ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Şu şekilde oturttum. dört boncuk yukarıya ilerliyorum.
Ve incimin içerisinden karşıya geçiyorum. dokuz tane boncuk alıyorum. İncime çaprazlıyorum. İşimi şöyle çeviriyorum. dört boncuk yukarıya çıkıyorum. Ortadaki boncuğumu atlıyorum ve dört boncuk aşağıya doğru iniyorum. Bir tane boncuk alıyorum. dört boncuk iniyorum. Alttaki boncuğumu atlıyorum. Yukarıya doğru dört tane boncuk ilerliyorum. Bir tane boncuk alıyorum ve yukarıya doğru ilerliyorum. Tepedeki boncuğumdan geçiyorum. Kristal boncuk kristal aldım ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Bir tur içinden geçiyorum ve alttaki boncuğumdan karşıya geçiyorum. İşimi şöyle çevirdim. İki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk aldım. Bu boncuğuma çaprazladım ve üç boncuk ilerledim. Bir boncuk alıyorum. Bu boncuğumu çaprazlıyorum. üç boncuk ilerliyorum. Bir boncuk aldım. Bu boncuğu çaprazladım ve üç boncuk ilerliyorum.
Bir boncuk aldım. Bu boncuğumu çaprazladım. Bu kez iki boncuk ilerliyorum. Üste dört tane boncuk yerleştirmiş oldum. Ortadaki boncuğumdan geçiyorum ve iki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. Bu boncuğumu çaprazlayıp üç boncuk ilerliyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu çaprazlayıp üç boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. Bu boncuğumu çaprazlayıp üç boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. Bu boncuğumu çaprazlıyorum ve iki boncuk ilerliyorum. Bu kısma da dört tane boncuğumuzu yerleştirmiş olduk. Buradan kristalimin içinden geçiyorum. Üstteki boncuğumdan geçiyorum. Tekrar kristalimin içerisinden geçiyorum. Şimdi buraya ve karşı tarafa aralara birer tane kristal yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, işimiz bu şekilde bilek ölçü boyuna kadar devam edecek. Bilek ölçü boyuna geldiğimizde tam buradan tekrar beş tane boncuk takıp boncuktan halkamızı oluşturacağız. Evet arkadaşlar, ben bilekliğimi tamamladım ve geldim. İki tarafa da aynı şekilde beş boncukla boncuktan halkamı oluşturdum. Şimdi kapamasını takalım. Evet, kapamamızı da taktık.
Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.